Merhaba arkadaşlar, Hacı Gaming hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere araba nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Arabamız Fiat Albea. Bir önceki videoda araba nasıl çalıştırılır diye göstermiştim. Şimdi ise arabayı nasıl hareket ettireceğinizi göstereceğim kısa bir şekilde. Bir geri bir ileri yapacağız, o kadar da bitireceğiz arabayı. Gördüğünüz gibi şimdi ilk başta şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bir dakika. Şurada şu kontağımızı açalım. Işıktan geliyor mu? Yok. Gözükmüyor. Ama arkadaşlar şu en sağdaki gaz, ortadaki fren, en soldaki de debriyaj. Sağ gaz ve frene sadece sağ ayakla kullanıyoruz. Debriyajı kullanmak için de sadece sol ayağımızı kullanıyoruz. Şimdi az önce ben arabamızın kontağını açtım. Şimdi el freni çekili, arabamız boşta. Önceki videoda da gösterdiğim gibi arabayı çalıştırmak için debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Arkasından bir de frene basıyoruz. Kontağımızı çeviriyoruz. Araba çalıştı. Araba şu an boşta olduğu için ayaklarımızı frenden ve gazdan çekebiliriz. Şu an hiçbir pedala basmıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Hiçbir pedala basmıyorum. Şimdi bizim arabamız garajda olduğu için buradan geri geri çıkacağız. Geri geri çıkmak için de frene basıyorum. Ardından debriyaja sonuna kadar bastım. Debriyaja sonuna kadar bastıktan sonra el freni indiriyorum. Bu modellerde de geri vites şeyde çekmeli, böyle kaldırmalı. Arabayı geri vitese takmak için buradaki vites kolundaki mandalı kaldırmanız gerekiyor. Şimdi debriyaja sonuna kadar basıyorum. Ondan sonra geri vites gördüğünüz gibi sağda. Sağa getiriyorum. Bunu çekiyorum. Geriye alıyorum. Şu an gördüğünüz gibi araba geçti. Göster tekrar yapıyorum. Boşta sağa yatırdım. Bunu yukarı, aparatı yukarı çektim. Geri yatırdım. Vites yerine aldım. Ayağımı debriyajdan yavaşça kaldırıyorum. Ayağım frende değil. Bakın görüyorsunuz, geri geri gidiyoruz yavaşça. Ufaktan da gaza basıyorum. Gördüğünüz gibi. Tamam, bu kadar. Şimdi tekrar gösteriyorum. Durduk. Tekrardan kalkacağız. Nasıl yapalım? Böyle gözüküyor mu? Heh, böyle gözüküyor. Sıkıntı yok. Şimdi tekrardan kaldırıyorum arabayı. Ayağımı debriyajdan yavaşça kaldırıyorum. Frenden ayağımı çektim. Yavaşça gaza basıyorum. Kaldırıyorum.
Durduk. Ayağım sürekli debriyajda. Tam olarak durmadığımız için. Şimdi ayağım frende. Debriyajdayken vitesi boşalttım. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan kalkalım. Vites debriyaja sonuna kadar bastım. Vitesi geriye aldım. Ve direksiyonu çevireyim. Tekrar gösteriyorum. Ufaktan ayağımı debriyajdan kaldırıyorum. Freni bıraktım. Gaza basıyorum. Freni kaldırdım doğrultuda. Tamam. Şimdi buradan dönüyoruz. Duruyoruz. Şu an durduğumuz zaman araba viteste olduğu için debriyaja sonuna kadar basılı. Arabayı vitesten alıyorum. Birinci vitese taktım. Şu an boşta. Araba şu an boşta. Debriyaja sonuna kadar bastım. Vites 1, vites 2 bıraktım. Tam karşı ettirdiğimiz zaman vites 3. Tam geri çekiyoruz vites 4. İlerisi vites 5. 5'in arkası da şöyle geri vites. En sola itiyoruz. Birinci vites. Ayağımızı tekrardan yavaşça kaldırıyoruz debriyajdan. Freni bırakıyoruz. Bak, araba gidiyor. Bak. Yokuş aşağı olduğu için zaten arabanın rahatça gittiğini görebileceksiniz. Durmak için tekrar fren ve debriyaja basıyorum yavaşça. Arabayı boşaldım. Şimdi arabayı geri vitese takıp geri gideceğiz şimdi. Şöyle kameradan göstereyim. Yokuş yukarı kalkarken arabayı ufaktan yavaş yavaş kaldırıyoruz ayağımızı debriyajdan. Şöyle. Evet, şu an hala geri geri gidiyoruz. Ayağım hala debriyajda. Ayağım debriyajdaydı. Durduk. Şimdi birinci vitesi alıp gene aynı yere gireceğiz. Ayağımı yavaşça kaldırıyorum. Bakın bir tekrar gösteriyorum. Yavaşça ayağım frende. Ayağımı frenden çekiyorum. Debriyaja basıyorum. Debriyajdan kaldırıyorum ayağımı. Tekrardan aynı şekilde araba kalkıp gidiyor. Biz şimdi kısa mesafe kullandığımız için bu böyleydi. Şimdi arabayı boşaldım. Ayağım hala viteste. Boşaldıktan sonra ayağımı debriyajdan çekebilirim. Artık araba boşta. Araba kullanmak bu kadar kolay arkadaşlar. Arabayı durdurduğumuz zaman mutlaka el frenini çekiyoruz. Evet, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.